Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok güzel bir etkinlik yapacağız çocuklar. Bu görmüş olduğunuz geyiği yapacağız. İlk başta hazırlamanız gereken malzemeleri sayıyorum. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bir kalın ip parçası istiyorum sizden. Üçgen bir şekil. Ben bunu koliden kestim. Bir de şu şekilde kulaklar, boynuzları ve kırmızı karton da olabilir, el işi kağıdı da olabilir ve gözler. Gözleri oynar gözle yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi ilk başta yapmamız gereken çocuklar,